Konuyu şöyle bir tarafa evriltmeye çalışıyorlar. Lütfen evrilmesin. Konu para değil. Konu buradaki uslup. 16 milyon değil 20 milyon istenseydi o 523,18 metrekareye o da ödenirdi.
Tabii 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 tabii.
16 milyonu belirleyip üzerine 4 milyon Altav'a vereceksiniz denildiği için konu buraya geldi. Konu para değil, sadece parayı konuşmuyoruz biz burada.
Hayır hayır, bakın tekrar biraz hani 5'ti 4'e indi, onu da söyleyeyim yani.
Konuyu buraya evriltmişler. Böyle bir şey yok. Yani 3'ün 5'in derdinde değiliz. Biz isteme şekline takıldık. Özellikle de makamında Sayın Osman Tarık Özçelik benim bizzat şahsıma 4-8 milyon bir ay, 8 milyon 2 aylık çeki kabul ettikten sonra vade farkını alırım, belediyeyi zarara uğratmam dedi. Bu lafın üzerine ben sadece şunu soruyorum direkt muhatabına. 16 milyonluk çek. Bir ay 8 milyon, 2 ay 8 milyon, vadesi 4 milyon mu? Bunun cevabı benim için yeter.